Selamünaleyküm dostlar, Slot Oyunları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yorum canlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Geldik yine sizlerle beraber sizden gelenler Max Win serisiyle karşı karşıyayız canlar. Şöyle dört T L B T kardeşimizin nasıl bir kazanç elde ettiğini izleyeceğiz. Öncelikle ardından kanala abone olup videoya bir adet like atmanızı isteyeceğim canlar. Çünkü videomuzda like'lar olmuyor maalesef. Siz değerli takipçilerimizden ekranlara bir adet like atmanızı, yani videoya bir adet like atmanızı rica edeceğim. Tabii ki video hoşunuza giderse arkadaşlar. Diyoruz ve hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Canlar biliyorsunuz ki güzel bir nakit çekiliş yapıyoruz. Bu nakit çekilişimizin değeri beş yüz bin T L. Toplamda otuz kişiye dağıtılacak. Birinciye iki yüz bin T L, ikinciye yüz bin T L, üçüncüye yetmiş beş bin T L, dördüncü ve beşinciye elli bin T L, altıncı ve otuzuncu kazananımıza ise ne kadar? bin T L değerinde güzel bir nakit çekiliş. Çekilişe katılmak isteyenler şöyle YouTube profilimize girdiği takdirde şuradan devamı yazan, yani profil resmimizin yanındaki, yani şu profil resminin yanındaki devamı yazan bölümde arkadaşlar tabii ki size neyi görebilir? Hem Telegram adresimizi hem de oynadığımız sitelerin linkini görebilir. Sizler için Telegram'ımızı açtık arkadaşlar. Artık Telegram'ımız sohbeti açık. Bir sorun veya herhangi bir sıkıntıda moderatör arkadaşlarımız ile iletişime geçebiliyorsunuz. Ay, aynı zamanda canlarım Telegram'da en yukarıda sabit olan linke tıkladığınız takdirde beş yüz bin T L'lik çekilişimizin şartlarını da görebilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Güzel para bence dört T L B T on sekiz bin T L'lik güzel bir kazanç olmuş benim nazarımda. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim, güle güle harca. Gönül ister de biraz daha devam etmesin ama işte etmeyince neylesin Kel Mahmut diyoruz arkadaşlar. Neylesin Kel Mahmut. Damla damla damlarsın, değerimi kaybedince anlarsın. Arkadaşlar bu replayler bazen açılmıyor. Kusurumuza bakmayın. Yani replayler açılmayınca biz de çok bir tık <laughs> geç kalabiliyoruz. yüz seksen T L betten farmdan elde edilen güzel bir kazanç izleyeceğiz sanırım. Doğru muyum? Starlight Prensesciğim iki yüz elli çarpan zık diye koyuyorsun. Tertemiz. Hayırlı olsun ya. Vallahi şu betleri hani biz şu çarpanları oha alamıyoruz, alamıyoruz, alamıyoruz. Kardeşimizi de bu arada tebrik ediyoruz. Güle güle harcasın. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler. Evet. Şu ara gündemde olan on iki T L evet. Güzel paralar kazanan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Darısı diğer kazanmayan dostlarımızın başına diyelim arkadaşlar. Dün ben de bu oyunu bayağı bir zorladım ama arkadaşlar çok bir fonksiyon yok gibiydi. Damla damla damlarsın, değerimi kaybedince anlarsın. Yeri geri şarkılarla ağlarsın. Evet, üzümler aşko. Kanka üzümleri de versen daha tatlı bir hareket olacakmış ama ee, bir tane de bin x gelmesi gerekiyor mu? Bence dokuz T L'ye bence az bir bin x. Yani oyun tam anlamıyla bin x bile ödememiş diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. dokuz T L'ye patladı lan kanka.
Yani hakkı ve hakkaniyeti bu değildi ama bin x'i görmüş bulunduk. Hayırlı olsun. Güle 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 harcayın dostlar. Şimdi enteresan bir oyun arkadaşlar. Sumo Supreme mi? Sumo Supreme mi diyor kardeşim. Dur şuraya bir tane açayım bakayım. Evet, Sumo Supreme Megaways oyunu. Bu oyunu bir arkadaşımız gönderdi bizlere, takipçilerimizden biri. Bakalım nasıl bir kazanç elde edilmiş. Yani değişik bir oyun. Yani denenebilir mi diye düşünüyorum. Şimdi izleyeceğiz. Ee, güzel oyun. Denemelisin diye bana atmış. Ee, yayın içerisinde oynamalısın gibisinden e, bir konuşma gerçekleştirmiş kardeşimiz ama hani bizim oynayacağımız betlerden acaba bu parayı öder mi diye düşünüyorum şu anda. Ama on dört T L bete nasıl bir para kazanmış olabilir ki bu arkadaş? Bakacağız. Yani Megaways'ler genelde on beş ya da yirmi, yirmi bin x gibi bir rakama tabi tutuyor. Yani yüz bin x ödeyen oyunları da var tabii ki ama Megaways oyunlarının. Ama bakacağız. Kardeşimiz umarım daha güzel, daha tatlı bir kazanç elde etmiştir. Hani şöyle yüz elli iki yüz bin lira gibi para kazanmıştır. Oyunun bütçesi umarım o kadar uzundur yani. Dur bakayım. dört spin kaldı. Bu ekranları neye göre açıyor? Nasıl açıyor? Mesela ben onu anlamış değilim. Tamam. Bir tane patlatsan da görsek. Mesela şu altı ne oluyor kanka? sekiz oldu. Çarpıyor mu bu? Burayı çarpıyorsa güzel. Hedef ağırlığı otuz beş demiş. otuz dört. Olmadı kanka. Olmadı. Güzel. Oha. Tamam yavrum. Patlatıyor yavaş yavaş bak. otuz ikiye ulaştırmamız lazım. Hedef ağırlığımız otuz iki arkadaşlar. Şunların otuz iki olması lazım. Tamam. Şimdi oldu. Ne olacak? Şuraya bir şey olacak mı? on dokuza düşüverdi. dört yüz kırk bir T L son spin'e mi yapacaksın? Ne yapacaksın kanka? Wild attın, güzel. Her şey bu spin'de belli olacak herhalde. Oy, full onları bağladı. Ananı satayım. Oha. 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 Çüş. Kanka biraz serin gel ya. Serin gel yavrum. Ananı satayım. On güzel demiş. Tebrik ediyoruz kardeşim. Hayırlı olsun. Ne diyelim? Bir şey diyemiyoruz. Damla damla damlarsın. Bu arada arkadaşlar Telegram adresimizde bir challenge'ımız mevcut. Rokubet'te yine tekrardan beş yüz T L yatır, bin T L yap, beş yüz T L çek şeklinde güzel bir challenge. Telegram adresimiz YouTube profilimizde, tekrardan söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Bak ama hala videoya like atılmamış arkadaşlar. Evet, şöyle şu maksimum videomuzda bir izleyelim bakalım. Ya burada neyimiz var? Gates of Olympus Dice. Bu oyun da güzel oyun. yetmiş T L bete alınan bir şey. Gates of Olympus bin Dice, pardon. Özür dilerim. Gates of Olympus Dice değil. Direkt düz Dice değil yani. Oha. Zık diye koydu baba. Bir çaktırmadan falan. İnce, inceden hesabı.
Dur bakayım ya. Adama, adama ödemiş yani kankacım. Bir tur salalım adamı da parasını kazansın. Umarım max win'dir kardeş. Yani şu beş yüz x'ten sonra, yani bin x, bin iki yüz elli dört x'ten sonra yani max win olsun bir zahmet yani, değil mi? seksen dört T L B T mesela bin iki yüz çarpan atıyorsun, yüz bin liraya ödüyorsun. Yani akıllı olacaksın dedeciğim yani, burada bize lago luga yapmayacaksın. Mavi şimşekler geldi lan. Şimşek de geldi, helal olsun. Vallahi bu oyunu tebrik ediyorum. Sonunda finishini gördük yani, bu oyunun da bir max'ini görmedik desek dersek yalan söylemiş oluruz. Oha, bin elli bin T L. Güzel. Tebrikler, tebrikler. Güle güle kullan kardeşim. Allah bereketini versin. Ya genelde bu tarz arkadaşlar tekrardan aynı sitelere tekrar gidip yatırım yapıyorlar ama umarım kardeşimiz paraları kazandıktan sonra bir tık kumar ara verip farklı bir site denemiştir. Arkadaşlar buradan bu videoyu izleyen herkese sesleniyorum. Yani arada site değiştirerek oynayın. Her zaman aynı sitede para kazanılmaz. İlk spinden atmışsın baba lan. Kalplere mi gideceksin? Ananı satayım, kalplere gitti vallahi. Oy, tertemiz, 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 tertemiz minnoş bir kazanç olmuş. Şöyle YouTube profilimize girin. Şuradan devamına basın arkadaşlar. Devamına bastığınız zaman orada hem Telegram adresim hem de oynadığım sitelerin linki var. Aradaki sitelerinizi değiştirin arkadaşlar. Bence güzel bir kazanç ya. Daha ne olacak babacığım? Buradan iyisi Şam'da kayısı yani. Evet. Kalplere de git. Bir daha gitsene güzel olur. Tertemiz bir bir daha koysa. İşte kankacığım bu oyunun da hani maksimum verme olanağı yüksek yani, anlatabiliyor muyum? Kızlar kızlar gelen mi? Yana kızdan öpen mi? Siz anazın koynunda ben soğuktan ölen mi demiş İbrahim Tatlıses. <laughs> Bu İbrahim Tatlıses de var ya, zamanında bize ne şarkılar dinletmiş. Daha doğrusu büyüklerimize. Ben çok İbrahim Tatlıses dinleyen bir e, insan değilim. Böyle bir yapım da yok aslında ama aklıma geldi, ne bileyim. Evet, ilk videomuzu da çektiğimize göre sizlerle beraber şöyle patlata patlata devam etsek nasıl tatlı olur değil mi? Tamam. Kardeşim biraz da Bülent Ersoy gibi oldu bu. En sonki <laughs> yaptığım replik gibi ve diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Siz de ne diyebilirsiniz? Like atayım diyebilirsiniz mesela. Kardeşime destek olayım, kanala abone olayım falan filan diyebilirsiniz. Her gün yayın yapıyoruz mesela. Yayınlarımıza katılabilirsiniz. Bence son videomuz olsun mu? Yok ya, bir tane daha, bir tane daha izleyeceğim arkadaşlar. Bir tane daha izleyeyim hadi. Hadi yine iyisiniz, bir tane daha izleyeyim. Dua edin de şagır olmasın. Şagır olursa baba var ya, bu video anasını satayım. üç gün izlenir. <laughs> Yani şagırlar bazen uzatabiliyor arkadaşlar. Son bir tane daha izleyelim şöyle seçmece karpuz şeklinde. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Bakalım Gates of Olympus bin. Güzel.
Son Max Win videomuz arkadaşlar. Bu arada bu tarz kazançlarınız varsa Telegram'dan moderatörlerimize iletebilirsiniz canlar. Kanala da abone olup bildirimlerinizi neyim açmayı unutmayın dostlar. Oy güzel. Taşlar da var. Tam olsun. <laughs> Taşları da var da bitsin yani. Onunu satayım. Ben altmış liraymış. Pardon, ben altı lira sandım. Onunu satayım. Güzel. İzlenir babacım, izlenir. dokuz bin lira mı? Temizinden diyorsun. Gıyışlıyım diyorsun sana ha. Gayışla. Gayışla dedeciğim. Gayışla yavrum. Gayışla bir tane bak. Bitirdi ya anasını satayım. Nasıl atar bak şimdi. Üf, mavilere gider. Utanmazsa kırmızılara bile gider arkadaşlar. Mavi kupalar arkasına. Hani utanmasa giderdi yani. Şunları atmasaydı giderdi. Cancağızlarım, fındıklarım, bir tanelerim, minnoşlarım. Kanala abone olup videoya bir adet like atmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın dostlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar.